Genelde tercih ettiği şampiyon e, Galio olurdu e, Bolu'nun ve yine Galio yönelindi. Neden Galio bu maçta çalışabilir? Kompozisyon çok düşük hasarlı. E, bu kompozisyonun ana hasar kaynakları LeBlanc ve e, Ezreal. Burada kritik nokta Ezreal ki o da erken aşamada koridor hakimiyeti alamıyor. E, Ezreal'ın oyunu taşıyabilecek noktaya gelmesi lazım.
Yalnız şimdi Oğuzkan'dan güzel bir cevap olabilir bu. Rumble orta koridorda alt tarafta aksiyonu başlatan Farfetch. Bitkinlikle geldi Elive'ın üzerine. Farfetch'i indirmek istiyorlar en azından burada düşmeden ama hayır. Farfetch çıkıyor. Galatasaray alt koridorda ilk kanı veriyor. İkinci skor da burada Oli'ye gidecek.
İkinci kan da geldi. Yalnız şimdi Oğuzkan ve Mojito ikisi de bekliyor. Burada bir şeyler olacak ve Kandır.
üçe üç tehlikeli. Oli Phoenix'in bu arada arındırı geldi. Sıçrası hala yok. Zergsting Farfetch sersemletti. Kapı gibi. Çok ciddi aslında hasarı karşılıyor. Işınlanlar Fast fastPay Wildcats tarafından biraz vaktinde geldi. Diğer tarafta geciken bir ışınlan Crazy'den ama burada bir beşe beş görüyoruz. Dakika daha yedi.
Çıldırdılar.
Galatasaray Zergsting'i kaybetti. Karşında Farfetch ve Oğuzkan'ı aldı. Ya oraya öyle zart diye gidemiyoruz Johnny sen de.
Girdi. Peki tamam.
Serin bu arada Mojito'ya yakalandı.
<laughs>
Mojito motoru da ısıttı. Ve Serin'in sıçrasını hiç yoktan aldı. Hayali zincir. İkinci de geldi ultiyle beraber ama.
Oo, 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 neler oluyor?
Bolu arkaya girdi. Çıkarttı Serin skorunu. Yine alt koridorda Zergsting ses dalgasını yedi. Oğuzkan yalnız hedefi daha büyüktü.
Oo!
Elive'a doğru gitti yalnız. Elive ters tarafa sıçrayla çıkacak ama o sıçralardan Wildcats'te de var. Elive skorda Oli'ye gitti.
Bir skor daha.
üç sıfır iki oldu Oli Phoenix.
Sekti. Ceylan gibi sekti. Ve sonrasında Alive'ı takımına servis etti. Üzerinde Zergsting bonus oldu.
Ya Kalista
Gerçekten Gripex oyunu oynadı. Sıçra var dedi öbür tarafta. Yalnız yine savaş.
savaş çıktı burada, sayı avantajı F S P Wildcats tarafında gibi gözüküyor.
Mojito'nun sıçrası yok.
Bolulu iki kişiyi kışkırtsa da Galatasaray az sayıda oyuncuyla buradan çıkması zor gözüküyor.
Arazi.
Bolulu'dan bu arada defansif bir ulti, daha doğrusu buna defansif denemez. R'ye bastı resmen.
Eh.
Ve R yaptı bir yandan da. Oyunun ilk kulesi burada Galatasaray'a gidiyor. Oyundaki ikinci ejder yalnız F S P Wildcats'e gidiyor. Bakalım ruhun adı ne? Okyanus ruhu olacak. Crazy bire iki orada kafa tutmaya çalışıyor. Oli Phoenix tabi karanlıklardan attığı isabet, e, gizemli atışlar daha verimli olabiliyor. Crazy bu arada arkada sahibi açtı. İki kişinin arasında Galatasaray oraya yetişemeyebilir. Şimdi yalnız Galio ulti attı. Crazy yalnız.
Çok derinde Crazy.
Crazy dört kişinin arasında çok tank. Saçar Tohum onu uzağa götürüyor ama güvenliğe götürmüyor. Oğuzkan orada Crazy almayı başardı. Mojito bu arada füze kemerle şöyle bir üzerine doğru gitmeye çalıştı ama bu Galatasaray'ın artık içerisinden çıkmaya çalıştığı bir savaşa dönüştü. Yerine sabitlenen Alive. Üzerine hasar da geliyor. Skor geldi. Oğuzkan almayı başardı Galatasaray. Farfetch'in de canı çok azalmış durumda. Farfetch de düşecek. Dengeleyici biraz geç geldi. Okyanus Vadisi ile beraber de ekstra gelen çalılar Galatasaray'ı saklıyor orada. Galatasaray Ejder'e devam ediyor. Alabilecek mi? Hayır Oğuzkan.
Lee Sin.
Ben bugünün yıldızı olmak istiyorum diyor neredeyse. İlk skor çıkaran yalnız Galatasaray oldu. Starscreen'de kışkırtılacak. İkinci skor. Henüz Baron yok.
Oğuzkan'ın öyle bir kalitesi olduğunu biliyorduk.
O bu arada çıkmak zorunda ama.
Ultiyle çıkamadı. Ejder, Ejder'in gazabı bozdu orada Bollu ultisini ama Ozkan biraz derine gidiyor yalnız. Farfetch de gelmiş oraya. Zergsting ultisiyle beraber Bollu'yu kurtarmaya çalışıyor ama imkanı yok.
Oo.
Aa, ışından geliyor.
Yalnız ışından geliyor.
Yalnız biraz gecikmiş bir hamle bu. Baron'un bitmesini engelleyemeyecekler. Sonra çıkacak olan savaşı istiyorlar. Serin bu arada Alive'i yakalamak üzere. Alive'ın başı dertte yalnız. Baron'u bıraktı burada fastPay Wildcats.
Zergsting.
Skorlara gitmek istiyorlar. Sayı avantajını bir avantaja çevirmek istiyorlar daha da fazlasına. Baron'a devam edecekler yalnız.
Bolu, Bolu çıktı, Bolu çıktı.
Bollu geliyor ışınlanla beraber. Güzel bir dengeleyici geldi. Arkadan gelen Farfetch Bollu'ya mı yakalanacak? Evet.
Farfetch düştü.
Arkada burada iki kişiyi daha kışkırttı Galatasaray'ın hasarı bu savaşı kazanmak için fazlasıyla yeterli.
Galatasaray geldi. Geri döndüler.
fastPay Wildcats işi çok uzattı ama işi eline yüzüne bulaştırdı yirmi üçüncü dakikada. Baron'u alalım derken boş verin onun yerine bir katliam verelim neredeyse diyorlar. Ah, geri döndü bu arada Vurkaç'a.
Geri döndü ama bu sefer Baron'u işaretleyen başka birisi var Galatasaray tarafı. Yalnız Zergsting.
Yalnız bu arada Serin kafa açtı orada yani. Bir içeri bir dışarı girdim çıktım ama bu Baron'u engellemesi pek mümkün gibi gözükmüyor.
<laughs> Mızraklar birikiyor. Regar'da mızraklar birikiyor. Diğer tarafa bakıyorum. Işından var mı? Serin de var. Serin geri geldi. Serin kabus olmaya devam edecek gibi. Bakalım engelleyebilecek mi?
Bolulu'yla Zergsting sıkıştılar o çalıya, bizi burada bulma.
Aa, canlara bak.
Bize buraya vur, bir tane vurkaç atsa ölecekler bu arada.
Toplasan iki yüz can. <laughs> Aa, skor.
Baron'a evet attı o vurkaçı. Geri dönüşüne gelen dengeleyici pek hasar vermiyor.
beşte beşe gider bu.
beşte beşe gider mi bilinmez ama Galatasaray Baron'u aldı.
Serin.
Buradan bir ya da iki kişiyi canlı çıkarsalar memnun olurlar bence. Güzel bir zıpkın geldi. Farfetch'ten acaba burada bir buz yanığı gelir mi? Alive gözüne kestirdi Serin. Alive otomatik saldırı yapacak bir şey verin bana, benim buradan çıkmam lazım diyor. Ve oradan çıkmayı da başarıyor yirmi dördüncü dakikada.
Kuleye kaçtılar. Ulti geliyor.
İsabet dalgası son anda kaçtı. Farfetch takip etmek istiyor. Farfetch'in Freljord karşılaması yok henüz. Yalnız Serin geliyor şimdi içeri.
Az kaldı.
Zincir Crazy'ye isabet ettirdi. Crazy Oğuzkan da bu arada ses dalgasını vurduruyor.
Devamı var, devamı var.
Kule altında güzel bir Zhonya geldi ama Alive en azından Serin'in klonunu alayım diyor. Bari bu benim olsun diyor ama Oğuzkan ona da müsaade etmeyecek gibi gözüküyor. Sonuçta Farfetch yok denecek kadar ufak bir canla çıktı oradan.
Oscar.
Zergsting ufuk kılıcını kaçırdı.
Ulti.
Ulti attı ama kim hasar verecek Zergsting? Ben mi vereyim o hasarı?
Ne savaştınız be.
Serin şu anda oyundaki tüm kaosun tek başına müsebbibi.
Ay.
Vurkaçlarıyla beraber, girmeleri çıkmalarıyla beraber Oğuzkan'ın yerini bilmiyorlar.
Oscar geldi oraya, geldi içeri.
Oğuzkan kahraman olabilecek misin? Oğuzkan çalabilecek misin? Oğuzkan çalamadı.
Çalamadı Mojito.
Mojito. Mojito'dan hata yok. Tecrübeli isim Oğuzkan'a yok artık orada bir dur dedi.
Orta koridor önceliğini almayı başardı. Wildcats şu an minyonları o tarafa doğru gönderdi ve
Serin bu arada Zergsting yakalayacak mı? Hayali zincirler yerine mılamayacak. Oğuzkan tekme attı bu arada arkada. Ejder, Ejder'i mi alacaklar? Oğuzkan'ı alacaklar öncelikle. Ormancı yokken Ejder'i almak imkansız. Mojito'da kalıyor Okyanus Ejder'i. Arkada bu arada ultiyle çıkarttı Zergsting'i ama Zergsting hayatta kalamıyor. Burada hasar fastPay Wildcats tarafında daha fazla. Kalkanlar da öyle. Serin hayatta, Holy hayatta, Starscreen hayatta. Galatasaray artık kaçması gerekiyor.
Uuu, çok hasar.
İsabet dalgası Mojito'yu.
Ya neredeyse düşüre yazdı ama düşürmeyi başaramadı. Yani ters yöne kaçıyorsunuz Galatasaray. Kötü haberi ben vermek istemem ama bir anda geri dönüp inanılmaz hasarlar çıkartabilirler Johnny.
LeBlanc geliyor, LeBlanc geliyor. LeBlanc yolda.
Holy ile Starscreen'in mesafeyi koruması lazım. Kontrol totemi orada Galatasaray'ın yerini açığa çıkardı.
LeBlanc geliyor.
L B geliyor söylediğin gibi, Crazy çalı kontrolünü almaya çalışıyor. Galatasaray kaçmaya çalışıyor. Birini bırakacaklar burada en azından. Sterak Crazy bir süre daha hayatta tutacak.
Oo!
Hayır, tutmuyor.
Tek at.
Mojito'nun zıpkında isabet etmiyor. Tersten Starscreen'in yaklaştığını hatırlatalım.
Devam ediyorlar.
Alive ben beni bırak sen git dedi Mojito'ya. Dengeleyici geliyor geri dönüşünü ama Serin'den gelen Zhonya dengeleyicinin onu düşürmesine engel oluyor.
O da düştü.
Mojito da burada Zhonya'yı kullanacak ama Holy Phoenix'e bir skor daha verin. Hayır boş ver Serin ben alırım diyor.
Üçte üç.
Galatasaray ise yarınki maça namağlup serisini sürdürerek çıkmak istiyor. Nasri Esports'la oynayacaklar ama Okyanus ruhunu bırakması mı gerekecek acaba Galatasaray'ın rakiplerine? İki ejderdir hayatta kalıyorlar.
Çaldı.
Çaldı bu arada Holy Phoenix mavi güçlendirmeyi. Ve Okyanus ejderine başladılar. Galatasaray burada son mücadelesini gerçekleştirmek isteyecek ama Alive çeyrek canla girmek durumunda kalabilir bu savaşa.
Çok tehlikeli.
Ses dalgası kaçtı. Arka tarafta Bollu içeri girecek fırsatı bulamayabilir. Kim alacak ejderi? Ejderi Holy Phoenix aldı.
Ezreal'da kaldı.
Maça mükemmel başladı. Bir de Okyanus ruhu çıkarttı oradan. Alive az canıyla beraber en azından bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Galio geldi, Galio geldi.
Güzel bir combo geldi. Hasar yetecek mi soru o.
Buram düştü.
Arkada burada Starscreen'e yakaladılar. Diğer tarafta Holy Phoenix.
Polyphoenix düştü.
Holy düştü. Holy düştü. İki kişi almayı başardı Galatasaray. Serin içeri giriyor.
Serin.
Şimdi Vurkaç'a dönebilecek mi? Hayır. Serin düştü.
Mojito çıldırdı.
Galatasaray.
Yalnız maç bitiyor, maç bitiyor.
Galatasaray. Nexus, Nexus, Nexus. Johnny Nexus'a bak.
Maç bitiyor. Galio döndü, ışınlandı Galio.
Galio ışınlandı, evet Ozkan'ı alabilecekler peki. Zergsting'in bir gıdım can, canı kaldı. Arkada Starscreen. Hayır, kalkan veremiyor. Zergsting can eriklerini.
Hasarı yok.
Can eriklerini yiyerek hayatta kaldı Galatasaray. Ölümün suratına baktı ve bugün değil dedi.
Bir de ulti.
Starscream bu arada kızarmaya devam ediyor. Karmayı da alacaklar.
Aldılar katliam.
Galatasaray. Serin acaba bir ışınlan oyunu yapmak ister mi? yedi bin can şimdi görüyor fastPay Wildcats. Ozkan arkada ses dalgasını takip edecek, içeri girdi. Çalmayı başaracak mı? Hayır, Galio da kalıyor.
Galio da kaldı.
Diğer tarafta yalnız Crazy'nin başı dertte. Crazy düşecek mi? Galio ultisi çok iyi geldi. Galio ultisiyle beraber Galatasaray.
Galatasaray.
ikide iki Mojito'nun bir de önüne alıyı serdi alıyı.
Oo!
Baron'u aldılar. Hayatta kaldılar. ikide skor bonus oldu onlara. Galatasaray bir kez daha hayatta kaldı. Nexus Kulesi düşecek bu arada bir tanesi sanki.
Kaldı.
Geri dönüşleri engelleyemeyecekler. Baron'la hızlı geri dönüşler. O Nexus Kulesi'ni kurtardı mı Crazy? Evet.
Kurtardılar, kurtardılar ve Galio.
Yalnız diğer tarafta savaş çıktı.
Ne oluyor?
Ne oldu Serin'e?
Serin düştü.
Işınlanma geliyor.
Işından da geliyor.
Holy Phoenix'in bu arada koruyucu meleği olduğunu hatırlatalım. Bir kez öldürmek yetmeyecek artık Ezreal'ı burada.
Sıfırdan aldı bu arada. Az önce kırık kıran haritası vardı. Ve açtılar. Burada ilk adım atan Galatasaray tarafı oldu. Yalnız bir totemin üzerindeler.
O Farfetch'in başı derde girecek. Kapı gibi hayatta tutmayacak Farfetch'i.
Farfetch. Farfetch çıkacak mı?
Kendi ormanı zannetti orayı.
Ulti!
Kötü bir haberim var sana Farfo. Orası artık senin ormanın değil. Geri dönüşler başlamadı Galatasaray'da. Şimdi üç kişilik geri dönüşler başladı. Hayır, mümkün değil maçı bitirmeleri. Ve evet, şu anda Minyon da orada tutarak Takımının resmen daha ileri çıkmasına ön ayak oldu Galio ışınlanıyla beraber.
Totem öyle değil, dümdüz.
Şimdi hiç tanklamaya da gerek duymadan kuleyi almaya çalışacaklar ama minyonlar yokken tabii birazcık daha zor. Sonuçta almayı başardı Galatasaray bu kuleyi. Daha karanlıklara girmek istemiyorlar. Bolulu bu arada. Bolulu! Bolulu kışkırttı orada iki kişiyi. Güzel bir dengeleyici. Farfetch aldılar.
Farfetch düştü.
Kadim Ejderha hala aktif, onu söylememiz lazım. Galatasaray kaçıyor gibi gözüküyordu ama arkaya bir ajan bıraktılar.
Devam edecekler, devam edecekler.
Oğuzkan'ı tutmadı Ufuk Kılıcı.
Yalnız alttan süper minyonlar.
Zergsting tutmadığına çok mutsuz olmamıştır diye düşünüyorum. Evet, süper minyonlara birinin bakması lazım. Oğuzkan orada Gromp'u aldı. Kötü bir saçardı oğlum. Herkes farklı bir yere gitti ama Nexus Kulesi düşüyor burada süper minyonlara.
Baron.
Ve Baron'u da alırken Oğuzkan artık burada yüzde elli yüzde elliden bir şeyler çıkartmaya çalışacak.
Ajan.
Mümkün olur mu bilinmez. Bollu ön tarafta. Gardiyan olmaya çalışıyor. Bu arada Bollu'yu arkaya insekledi Oğuzkan ama Bollu'yu almak nedenli fark yaratır bilinmez.
Bolu.
Oğuzkan'ı bu sefer Ufuk Kılıcı tuttu. Lee Sin tank. Yeterince tank mı?
Hasar.
Cevap hayır. Oğuzkan düştü. Arkada Baron alındı. Galatasaray yedinci galibiyetine doğru rakibin üstüne doğru koşar adımlarla gitmeye başladı.
Sarsgın düşüyor. Düştü o da. Holy Phoenix senin.
kırk altı dakika. Muazzam bir mücadele.
Crazy geliyor.
Crazy kovalamaya devam ediyor. Holly'nin artık buradan çıkması çok zor.
Çıldırmış. Ve Galatasaray zafer yürüyüşüne gitti. Bir de şimdi Farfetch düşecek mi bakalım. Orada kuleye odaklanacaklar. Diğer tarafta Brown ultisi hiçbir şey değiştirmeyecek. Sonucu değiştirmeyecek, bitti.
Bitti Johnny, bitti. Muazzam bir mücadele. Bizi kırk altı dakika boyunca League of Legends'a doyurduğunuz için çok teşekkür ederiz her iki takıma da.
Teşekkürler.
Galatasaray'a da fastPay Wildcats'e de.